Size merhaba, e, videoma hoş geldiniz. E, şimdi bayanlar için çok önemli olduğunu bildiğim bir konuyla ilgili size bir video çekmek istedim. E, kurutma makineleri gerçekten her eve lazım mı? E, kullanımı nasıl? E, herhangi bir zorluğu var mı? Yani size ekstra bir iş çıkarıyor gibi e, veya hangi malzemeleri kullanıyorum gibi e, bir içerik videosu çekmek istedim. E, şimdi makinem bitti. Bugün temizlik e, bezlerini içerisine atmıştım. Ee, gördüğünüz gibi şurada süper kısa kırk dakikalık programda yapmıştım. Şu an bitti. Dolap kuruluk seviyesini bire getirdim. Burada gördüğünüz gibi. Ee, arkada duyuyorsunuz çok az bir sesi var. Ee, bu bitti. Şu an kapatıyorum. Evet. Şimdi açtım. Bakın. Islak çamaşırlar gördüğünüz gibi hepsi kurumuş. Bunlar benim temizlik malzemelerimdi. Ee, bununla ilgili, kuruma ile ilgili size bir bilgi vereceğim şimdi. Şöyle göstereyim. Belki kuruma oranını görebilirsiniz. Yani dolaba girebilecek durumda. Bunlar ayak havluları benim. Şöyle gördüğünüz gibi temizlik bezlerimi yıkadım, katladım. Ee, şu an ekstra bir havalandırmaya gerek yok. Oldukça iyi durumda kurumuşlar zaten. Şimdi e, videoda size anlatmak istelerim, e, istediklerim makina ile ilgili ama onun dışarısında e, makina ile ilgili detaylardan bahsetmek istiyorum. Şimdi bu gördüğünüz e, yün topları yünden yapılmış kurutma topları diye geçiyor. E, şimdi bunu süre bittiği için bunları alıyorum ben içerisinden. Böyle bir filesi var. Bu filesini koyduktan sonra bir yere asılı halde bırakırsanız e, bu topların kuruması gerekiyor. Şimdi şöyle bir soru sorabilirsiniz. E, zaten kurutma makinesi kullanılıyorken e, bu yün kurutma toplarına ne gerek var diye. E, şimdi şöyle, burada zaten e, üzerinde bakın yazıyor. Daha az elektrik, daha az süre, daha az ütü diye e, belirtiyor. Ee, şöyle elektrik tasarrufu, zaman tasarrufu, kolay ütü, çevre dostu, sessiz, altı yüz kullanım, el yapımı, kadın iş, iş gücü hepsine tik atılmış. Ee, ben bunu bir kozmetik mağazasının e, reyonundan almıştım. Şöyle e, söylüyor, küçük ve orta miktardaki çamaşırlar için yüzde otuz beşe kadar doluluk üç yün kurutma topu yeterlidir diyor. Orta ve büyük miktarlardaki çamaşırlar için yüzde yetmişe kadar doluluk altı top kullanmanız idealdir diyor. Kurutma makinesinin kapağını kapatın ve kurutma işlemini başlatın. Yün kurutma toplarının kurutma sürecini ne kadar kısalttığını göreceksiniz diyor.
Yün kurutma toplarının etkili olabilmesi için makinenizle hareket edebilmeleri gerekir. Bu yüzden kurutma makinenizin kapasitesinin yüzde yetmişi aşmayacak şekilde çamaşırı yükleyin diyor. Ee, şimdi şöyle, şimdi bunun e, ilk aldığımda açıkçası e, bana ne kadar faydası olacağı ile ilgili e, çok bir tespit yapamadım. Kullandıkça e, daha çok anladım. Şimdi makinede şöyle ayarlar var. Bakın, pamuklu diyor. Pamuklu eko, sentetikler, mix, narin, havalandırma, kurutma süreli program, gömlek, bluz, yorgan, kuş tüyü, spor giysileri, havlu, süper kısa, yünlüler final diyor. Şimdi şuradaki sürelere bakarsanız pamuklular yaklaşık beş saat yirmi altı dakikada. Bu dolap kuruluğunu arttırırsanız bakın süre artıyor. Yani dört saate yakın oluyor. Daha sonra pamuklu ekoya geçiriyorum. beş saat. Sentetiklere geliyorum. bir saat kırk dört dakika. Mix'e getiriyorum. Hepsi yine dolap kuruluğu üçüncü seviyede. bir saat elli sekiz dakika. Narine getiriyorum. bir saat yirmi yedi dakika. Havalandırma yirmi dakika. Kurutma süreli program, bunu arttırıp ayarlayabiliyorsunuz. Ee, süper kısa şurada elli beş dakika olarak gözüküyor. Eğer bu dolap kuruluğunu düşürürseniz birinci seviye olursa kırk beş, ikinci seviye olursa elli, üçüncü olursa elli beş. Şunun gibi değişiyor işte. Havlu üç saat otuz dört dakika, spor giysiler bir saat yirmi dakika, kuş tüyü üç saat otuz iki dakika, yorgan olursa dört saat otuz yedi dakika, gömlek olursa bir saat. Bunun gibi programlar var. Ee, şimdi şöyle programlarda e, ben üç kişilik bir aile olduğum için bana e, sürekli olarak kullandığım programlar şöyle söyleyeyim. Biraz makine yoğunsa e, bunu kullanıyorum. Yani mix dediğimiz karışık program. bir saat elli sekiz dakika. Ama az önce size gösterdiğim gibi eğer böyle bir temizlik bezleri ya da ufak tefek şeyler, günlük işte birkaç parça elbise olduğu zaman bunu da zaten üçe getirmiyorum. Böyle kırk beş dakikada kurutma sağlıyor. Makineye çok fazla atmadığım için herhangi bir problem olmuyor. Yani kurutma ile ilgili herhangi bir sıkıntısı olmuyor. Kurutuyor.
Ee, burada kurutma topları nasıl devreye giriyor? Şimdi ben bunu ilk makineye attığımda e, çok fazla e, verim alamadım. Sebebini şöyle söyleyeyim. E, o gün bütün evdeki nevresimleri attım içerisine ve ben kurutma e, topları e, bana ekstra bir kolaylık sağlar düşüncesiyle dolap kuruluğunu üçe getirdim. elli beş dakikada süper kısa programda yıkamak istedim. Yani kurutmak istedim. E, ama maalesef kurutmadı. Çünkü yüklemiştim. Yani bayağı bir yoğundu o. Eğer onu az önce söylediğim gibi böyle hani dört beş parçalık bir elbise koymuş olsaydım muhtemelen çok rahat kuruturdu. E, topların böyle bir programda e, üç tanesinin yetmediğini test etmiş oldum. E, ama şöyle yaparsanız, diyelim ki evdeki bütün e, nevresimleri, yastık kılıflarını, çarşaflarını koydunuz. E, bunu mikse getirirseniz, dolap kuruluğunu üçe ayarlarsanız e, ve toplarınızı da atarsanız kurutuyor. Yani normal dolap kuruluğunda kurutuyor. Ama az önce söylediğim gibi eğer toplar olmazsa böyle bir hafif nemli oluyor. O yüzden topların e, avantajını burada anladım. Yani çok fazla makineye çamaşır koyduğunuz zaman e, kısa sürelerde bayağı bir nemli kalıyor. Ama e, örnek veriyorum mikse getirip de bir de top attığınız zaman oldukça güzel kurutma işlemi sağlıyor. Şimdi makineyi almadan önce e, bu markayı tercih etmemizin ekstra hiçbir sebebi yok açıkçası. E, yani şöyle, Bosch'un biz daha önce zaten şurada göreceksiniz çamaşır makinesini de kullanıyoruz. E, biliyorsunuz bu markalarda bir yerli üretim bir de yurt dışı üretim varmış. Şimdi makinemiz bizim e, yurt dışı üretimdi ve yaklaşık on üç on dört yıla yaklaştı ve şu ana kadar arızası çıkmadı. O yüzden de yine bunu Bosch tercih edelim diye düşündük. O yüzden Bosch aldık. İkisi birbirine e, uyumlu olsun diye. E, aslında biraz böyle Siemens e, kalite olarak bana daha iyi gözüktü. Aslında onu da düşünebilirdik. Fiyat rakamlar konusunda e, çok da aldığımız tarihte bir fark yoktu açıkçası. Ama böyle biraz Siemens malzeme kalitesi olarak sanki daha iyi geldi gözüme. Belki de öyle algı kendi kendime yarattığım için olabilir. Ee, bunun tesisatını yaparken de illaki bir gider olması gerekmiyor. Ee, herkes şey olarak düşünüyor. Bunu bağlarsam evime bir gider olması gerektiğini düşünüyorlar. Ama böyle bir şey yok. Ee, gider olmak zorunda değil evinizde. Şimdi şöyle bir haznesi var. Bakın şurada görüyorsunuzdur belki su hareket ediyor. Evet, suyu buraya biriktiriyor. Bunu alıyorsunuz.
Ee, kullanmak istediğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. Mesela ben size nasıl, nerelerde kullandığımı göstereyim. Bakın gördüğünüz gibi bunun bir haznesi var. Ee, burada su biriktiği zaman, dolduğu zaman gidere bağlamazsanız eğer bunu bir e, yerde kullanmanız gerekiyor. Ben ne yapıyorum mesela? Öncelikle bunu bir kovaya boşaltıyorum. Bakın kurutmadan çıkan su. Bunu bir kovaya biriktiriyorum. Yani yıkama, e, kurutma durumunuza göre değişir bu süre, yani birikmesi. E, ben bugün e, sanırım üç kere kurutma makinesini çalıştırdım. E, üç kere de full'e yakın dolmuştu. Bakın şimdi hazneye boşalttım. Tekrar yerine takıyorum bu şekilde. Şimdi bunu isterseniz gidere de bağlayabilirsiniz. Ama e, kullanma kılavuzunda da benzer e, söylemler var. E, çamaşırlara koku yaptığı söyleniyor. Yani bu şekilde e, zaten servis de öneriyor. E, yani hazneye suyunu e, aktarırsa ve siz tahliyesini sağlarsanız daha sağlıklı oluyor. Ki zaten şöyle kullanmaya başladıktan sonra çok ciddi anlamda bir su israfı olduğunu anlıyorsunuz. Neden? Bakın şimdi. Yani sadece bugünkü çıkan çamaşırdaki e, su miktarı, yani kurutma makinesinden gelen su miktarı ve biliyorsunuz bu su saf su. Yani e, internette de araştırmalarınızı yapabilirsiniz. E, saf su olduğu için isterseniz ütü suyu olarak temizlik, e, yerleri temizlemek için e, ben ayrıca robotumda kullanıyorum. Temiz su haznesine dolduruyorum. E, şu an hazne dolu. Az önceki diğer suyla onu doldurmuştum. Ben bunu köşede bekletiyorum suyu. E, istersen bunu az önceki söylediğim gibi mesela burada ütü var. Mesela ütü suyu olarak kullanıyorum. İçerisindeki yine çamaşır e, kurutma makinesinden gelen su. Robotun içerisindeki su yine aynı şekilde. Bunun içerisindeki su, bakın yine aynı şekilde haznesine buradaki sudan dolduruyorum. Şimdi iki alanda değerlendirmiş oluyorum. Üçüncü bir alanda kullanmak istediğimde e, balkonların yerlerini siliyorum. Yani bu size emin olun robot, süpürge, yer silme, bunların hepsinde size kolaylık sağlayacak.
Ve şöyle kullandığınız zaman da bunun e, aslında ne kadar fazla bir e, su israfı yaptığımızı gösteriyor. Yani çamaşır makinesinin giderinden e, akan su oldukça fazla miktardaymış. Bunu anlıyorsunuz. Ve yerleri silerken özellikle robotta fark ettim. Normalde bir su koyduğum zaman ister istemez lekelenmeler bırakıyordu ama bunun suyunu kullanmaya başladıktan sonra yerlerde bir parlaklık fark ettim. Yerleri parlatıyor. O da muhtemelen e, yani saf su olmasından kaynaklanıyor büyük ihtimalle. E, saf su olduğu için yerler daha temiz gözüküyor. Ayrıca size şöyle bir motivesi var. E, yani ne kadar az suyla daha fazla temizlik yaparsanız sizi de maddi açıdan mutlu etmiş oluyor. E, o yüzden aldığım için çok memnunum. Yani herkese de öneriyorum. E, bir de hanımların biliyorsunuz evde çok fazla bir e, toz durumu var. E, ben kurutma makinesi kullanmaya başladıktan sonra, ki bu birçok kullanıcının da yorumu, evdeki tozlanma seviyesinin düştüğü, yani daha az toz çıkarttı. Çünkü nevresimler vesaire gibi şeyler genellikle e, böyle çok fazla etrafa toz bırakıyor. Yerlerde tozlar oluyor. Ama evimdeki tozlanma çok azaldı. Yani neredeyse bitmeye yakın derecede. Bunun da e, temizlik kısmında şöyle, bakın şurayı görüyorsunuz az önce makineye durdurduğum için. Filtresi var. Filtresini e, her kullanımdan sonra temizliyorsunuz. Ben nasıl yapıyorum? Önce bir e, ıslak havluyla şöyle göstereyim. Şöyle bir ıslak havluyla önce makinenin kapağını siliyorum. Sildikten sonra filtresini çıkarıyorum. Filtresini çıkardıktan sonra da içerisindeki o toz olan kısmı alıp ve e, normal suyla filtresini yıkıyorum. Daha sonra kuruttuktan sonra yerine takıyorum. Şurada da zaten size hatırlatmalarda bulunuyor. Şimdi bu ilk baştaki e, kısım şu. Şurayı açtığınız zaman burada bir filtre daha var. Yalnız bunu günlük olarak yapmanıza gerek yok. Ee, şöyle çektiğiniz zaman bakın bu da bir filtre. Bunu da ayda bir kez yıkadıktan sonra e, takabilirsiniz tekrar. Bu da tozlara karşı bir önlem. Burayı da yine aylık olarak kontrol edebilirsiniz. Bunun dışında herhangi bir teferruatı yok. Ee, zaten e, suyunu boşalttıktan sonra, filtre temizliğini yaptıktan sonra, alt kısmındaki filtresini de ayda bir kere temizledikten sonra makinenizi kullanmaya devam edersiniz. Ses kısmına gelince de çok aşırı derecede rahatsız edici bir sesi yok. Normal çamaşır makinesi sesi kadar bir sesi var. Ee, bazen toplar vurduğu zaman bir top sesi geliyor ama e, yani evinizin uzak bir bölümündeyse ben hiç duyabileceğinizi de hiç düşünmüyorum.
Ee, başka eklemek istediğim şu an e, çok fazla bir şey kalmadı. Dediğim gibi kurutma toplarını anlattım. Suyu nasıl değerlendireceğinizi söyledim. E, makineyi neden tercih ettiğimi söyledim. E, artı kullanımla ilgili bazı ufak detaylar verdim. E, bunlar muhtemelen, muhtemelen bütün markada, markalarda aşağı yukarı aynıdır. E, programlar, seviyeler. Tozlanma konusunda hassasiyetiniz varsa kesinlikle ben kullanın derim. Çamaşırı yıprattığı söyleniyor. Yani doğru da olabilir. Ee, büyük ihtimalle sürekli bir hani toz çıkıyor zaten, bunu hissediyorsunuz. Ama bence değer mi? Değer. Neden? Çünkü evde özellikle karasal iklimin olduğu yerlerde artı e, gerçi bu Antalya için de geçerli. Nemin olduğu yerlerde evde çamaşır kurutmak çok zor. Ee, yani kışın biliyorsunuz biz de kaloriferli evlerde e, kurutmaya çalışıyoruz. O da çok zahmetli ve zor kuruyor. Özellikle nevresimler, çarşaflar. Bunun için büyük bir kurtarıcı bence. Alınmalı mutlaka, e, imkanınız varsa mutlaka değerlendirin bence. E, marka konusuna gelince herhalde anladığım kadarıyla bu işin e, püf noktası ısı pompası. E, bence marka, marka fark etmez. Isı pompası olan e, herhangi bir X, Y, Z bütçenize uygun bir markayı değerlendirebilirsiniz. Bunu da neden söylüyorum? E, bu üç, üç harfli dediğimiz marketler de biliyorsunuz artık beyaz eşya satıyorlar ve oldukça da uygun rakamlara satıyorlar. Bence bunlar da değerlendirilebilir. E, neden? Bir yakınım oradan bir çamaşır makinesi satın aldı. Ee, biraz ister istemez hani bir ön yargı var herkeste. İşte şey diyorlar, geri dönüştürülmüşten yapılmış, işte çok fazla verim alamazsınız. Yani şu an iki yıldır kullanıyor, hiçbir problem yaşamadı. Ee, yani malzeme konusunda da baktığınız zaman benimkiyle arasında hiçbir fark yok. Ya bu tamamen bir bütçe meselesi. Yani bütçenize hangi uygun oluyorsa, artı az önce söylediğim gibi benim anladığım kadarıyla esas konu burada ısı pompası. Isı pompası varsa e, programlar zaten çok fazla program da olmasına gerek yok. E, ben bunda mesela ütü kuruluğu diyor şurada. Yani hafif nemli bırakıyor. Mesela gömlek bluz ayarında. Yani çok fazla kullanılan programlar mı? Hayır. Ben bunları az önce söylediğim gibi sadece iki program kullanıyorum. Eğer çok yoğun bir çamaşır varsa mikse atıyorum. Eğer çok az bir çamaşır varsa da en e, süper kısa denilen kırk dakikalık programa atıyorum. Bence diğer makinalarda da vardır. Ee, Ben şu an makinamdan da memnunum. Herhangi bir sıkıntı, problem bana yaşatmadı. Az önce dediğim gibi e, yaklaşık on üç on dört yıldır, hatta on beş yıla yakındır zaten Bosch'un çamaşır makinesini kullanıyordum. Tercih etmemdeki ana sebep o. Zaten bu makinede, yani kurutma makinesi de e, Almanya'da üretilmiş. E, o yüzden e, bunlara dikkat etmek gerekiyor sanırım. Bilmiyorum çünkü mesela bir yakınım e, Bosch'un çamaşır makinesini kullanmıştı. üç sene dört sene kullanamadı. Ama benimkisine baktığınız zaman da on beş yıla yaklaşıyor e, ve hiç bugüne kadar servis görmedi. Belki de kullanımdan da kaynaklanıyor olabilir. Bilemiyorum, yani o konuyla ilgili açıkçası teknik bir bilgim yok. Sadece kullandığımdan dolayı bir gözlem olarak e, size söyledim. Su taraf tasarrufu konusu da benim için çok önemli. Eminim şu an suyun çok kıymetli olduğu zamanlarda herkes için önemli. Yani çamaşır makinenizde çamaşır yıkıyorsunuz. Zaten bir su sarfiyatı var. En azından duruladıktan sonra o suyun e, üzerinde kalan, çamaşırın üzerinde kalan suyu bu şekilde değerlendirmiş oluyorsunuz. Yer silmek için ekstra musluktan akan suyu kullanmamış oluyorsunuz. Ütü yaparken su kullanmamış oluyorsunuz. Robotunuzda kullanabiliyorsunuz. Hatta çiçek sulayanlar varmış ama ben bu konu biraz içime sinmediği için hani çiçekle deterjan katkısı olan bir su, hani şimdi ütüde kullanılabilir, yer silinebilir. Acaba çiçeğe hani zarar verir mi, vermez mi? Hani orası biraz tartışmalı. Ee, o yüzden kullanmadım. Ama kullanan var, gördüm. Çiçekleri de sularken kullanıyorlar. Ee, bunun gibi detayları mevcut. Daha geniş böyle e, programları daha fazla kullandığımda size ekstra anlatacağım bir şeyler çıkarsa anlatmaya çalışırım. Ama şu anlık bu kadar. Ee, başka bir detayı yok zaten. Ev hanımlarının e, en büyük problemi olan çamaşır kurutma artı toz olayı için bence e, tabii bütçenize uygunsa, bütçenizi aşıyorsa bir şey diyemiyorum. Herkes almalı diye düşünüyorum. Mutlaka e, memnun kalacaksınız. Umarım içerik sizin için faydalı olur. Ee, başka merak ettiğiniz bir şeyler olursa mesajlarda yorum olarak yazarsanız yanıtlayabilirim. Ee, şu an anlatacaklarım bu kadar. Herkese e, keyifli günler dilerim.